Prenses Aslı.
Báilame, muévete, sedúceme y siénteme, bésame. Cuéntame al oído.
Biz şimdi artık böyle bir ekibiz.
Siyahlar.
Kızlar, aa, jüri üyeleri ve sunucu olaraktan. Hoş geldin prenses.
Bulduk, merhaba.
Bu sefer Barbie'ni de seninle kombinli bir şekilde artık üçüncü günde görebiliyoruz.
Evet. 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 Sabaha kadar uyumadım.
Evet.
Ona da kıyafet yaptım.
Ona da kıyafet yaptı.
Ona kıyafet yaptım, kendime gözlük yaptım. Fakat bu kombinde değil. Ben ayakkabılarını göstermeyeyim de onu <laughs> yapamadım. Bir de bir şey daha yaptım fakat kullanmadım. Çünkü bir fotoğraf çekimi konsepti düşündüm. Çantamı bıraktığım zaman takmak istiyorum. Bunu da kendim yaptım, bunu da. Bir de ayakkabılarımın önü beyazdı. Onu siyah boyamak istedim. Tam boyanmadı ama fikrimi öyle değerlendirirlerse çok mutlu olurum.
Peki efendim, tüm kulis hazırlıklarını prensesten dinledik. Öncelikli olarak arkadaşlarından bu hazırlıklar ışığında bir yorumlarını alalım değil mi?
Bir emek var.
Yapmış şimdi, yapmış hazırlığını yapmış. Bakalım sizden nasıl notlar alacak. Peki ben ilk olarak hemen Ay takım arkadaşını grup olarak nasıl değerlendirdiniz bu hazırlıklarını? Bir takım yorumu alabilir miyim sizden? Şu an hoşnut musunuz prensesin görüntüsünden?
Hoş gözüküyor.
Ben hoşnutum.
Evet, hoş gözüküyor.
Sadece ben ayakkabısını kendisine de söyledim.
Evet.
Ayakkabısı harici çok güzel görünüyor bence.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ayakkabı konusunda hemfikir değilsiniz.
Aynı şeyi söyledim ben de.
Farklı bir ayakkabıyla çıkmış olsa daha çok memnun olacaktınız. Peki döndüm hemen rakiplere. Kızlar, Sisi sen bir yorumla ilk önce.
Yapayım. Ee, yani bence gayet emek harcamışsın Aslı.
Teşekkür ederim.
Ondan dolayı emeğine sağlık ilk önce.
Teşekkür ederim.
Ve hani ilk geldiğin hallerden bu Aslı'ya evet kafasında bir şeyler oturmaya başlıyor. Çok net bir şekilde bunu da yansıtıyorsun. Ee, onun haricinde ayakkabıların bir, bir de şimdi konseptimiz hani üşüyorum ya hani e, biraz daha açıklık beklerdim ama kendi fiziki proporsiyonlarını bildiğin için ona göre bir kombin hazırlamışsın. Bu kadar.
Semacığım bir yorumla bakayım. Sen de böyle bir siyahlar içerisindesin.
Evet, ben çok kapalı buldum. Ee, inciler güzel gözüküyor ama boynunu kısaltmış. Ben hani böyle bir ceket giyip e, o e, incileri kullanmazdım ben olsam. Saçların güzel gözüküyor. Genel olarak güzelsin ama ayakkabılarını ben de beğenmedim. Bu kadar.
Teşekkür
Nur.
Yani görünüş olarak çok tatlı duruyor. Saçı, makyajı bayağı bir güzel.
Teşekkür ederim.
Kıyafeti de kendine uygun seçmiş. Ben beğendim açıkçası.
Peki efendim.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel bakalım.
Ne kadar heyecanlı gözüküyorsun.
Beğenilmeyen ayakkabılarınla jüriden geçer not alabilecek misin? Efendim buyurunuz. Hakan.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Yanda ne görüyorum ben pantolonun kenarlarında?
E, mikrofon pantolonumu aşağı çekiyor. Evet. Çekmiş. Fark etmedim.
Ha, sen kendin bilerek açmadın öyle.
Hayır hayır asla kullanmam öyle bir şey. Rica ettim ama en fazla bu kadar sabitleyebildik. O yüzden kusura bakmayın.
Niye asla kullanmıyorsun öyle bir şey?
Şu an kullanmam bu kombinde.
Ha.
<laughs> Bu kombinde çok fazla detay bulduğum için.
Bu yine moda oldu değil mi?
Evet, marka yaptı ya bir tane.
Bunu ilk kullanan Esin Maraşlıoğlu'dur.
Çıkardı.
Hatırlar mısın? Show Off diye bir markası vardı. Ve o, yani yirmi sene önceyi konuşuyoruz şu an.
Evet.
Sen bugün gerçekten o kadar güzel görünüyorsun ki inanamıyorum. Kız ne biçim zıplıyorsun?
Gördün mü? Gördün mü? Benim
O ne?
Oradan, oradan üşüyor
gördüğümü siz de gördünüz mü?
O ne?
olabilirim. Oradan üşüyor olabilir miyim ben?
O ne?
Hakan Bey.
Maşallah üç
Mutlu.
Üç kişi zıplıyorlar.
kişilik var. Barbie'yi öldürdün.
Şey de şey, bebek düştü.
O da şok oldu. Onda yok ya, kıskanmış olabilir.
Ha, o seninle yaşıyor. O seninle yaşıyor, şok olmuyor da ben böyle söyleyince bir şok oldum.
Yani şok oldu. Onun olmadığı için kıskandı, yerlere attı kendini.
Aşkım sende bir mahalleye yetecek kadar var.
Ben ona da takviye yapacağım. Aktarım.
Ay dön arkaya.
Yemin ediyorum on tane kadının hakkına girmiş.
Aktarım yap.
O neydi ya? <laughs>
Melezim ya Hakan Bey, annemden o genleri almış.
Bir şey söyleyeceğim. Rahmetli,
Melezlerin poposu büyük oluyor, bunlar değil.
rahmetli anneannem babaannem gülerken böyle komple sallanırdı.
Ya! Masanın üstüne bırak.
Sen, onlar birer birer isimleri var mı onların da?
Estağfurullah.
Hale ile Jale.
Hale ile Hakan Bey.
Şimdi gerçekten çok iyi duruyorsun.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Hani şey olarak çok iyi duruyorsun. Evet, sen bir tık kilolusun.
Look olarak.
Asla beni şu an rahatsız etmiyor kilon. Ee, doğru görüyorum, güçlü, güçlü görüyorum seni.
Verdik.
Sadece o üçüncü sınıf çıt çıt gibi duran saçlarını derhal böyle dört
Kaynaklarım.
Benim konumdu.
parmak kestir.
<laughs> Benim konum.
Öyle mi? Bak,
Kestireyim.
<laughs>
tahammül edemiyorum bak.
Peki renk konusunda görüşün...
Arkanı dön, rengi değil.
Tamam.
Bak bu ucu sıçan kuyruğu gibi olmuş ya.
Dikkat etmedim.
Onu ne dört santim şöyle omuzlarında kestir şunu.
Dikkat etmedim.
O ne, o ne rezillik ya.
Tamam. Tamam. Renk konusunda...
Rengi bak, rengi beni hiç rahatsız etmiyor.
Tamam. Tamam.
Sende niyeyse rahatsız etmiyor. Ben normalde sarı çok sevmem.
Tamam. Evet, sevmediğinizi bildiğim için
Ama
Ne demek?
öğrenmek istedim.
gerçekten hiç sevmem.
Ben?
Senin de, senin de ben saç rengini asla.
Beni sevmiyor musun şu anda?
Senin de koyu olmalı.
Beni şu an sevmiyor musun? Bir daha bak.
Hayır, hayır, hayır.
Aa, bana yakışıyor be.
Kadınlar kendini kandırıyor. elli yaşından sonra sarı. Sen de şu an olduğun üç katı daha güzel olursun koyu renk yap. Peruk getirin, yarın o da peruk taksın. Bir gör kendini.
Tamam.
Anlaştık.
Ku- siyah değil.
Kumral, kumral.
Hatta siyah çok iyi olur.
Benim zaten kendim de
Koyu kumral.
Siyah çok şey olur ona, çok sert kalır.
açık kumralım, böyle kümlü kumralım.
Ama işte o olması lazım.
Siyah bana, bembeyazım,
Sarı olamaz
Olmaz.
pespembe bir kadınım baksana.
ya. Sarı olamaz. Ben hiç sevmiyorum.
Allah Allah.
Sen de ama rahatsız etmiyor beni.
Tırnaklarımı bile değiştirdim.
Ayakkabıların, ayakkabıların korkunç.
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 Peki beyaz kullanabilir miydim?
Hayır.
Hayır.
Normalde beyaz. Hiç model olarak uygun değil. Tamam.
Başka ayakkabı kullan, onu kullanma.
Tamam. Yırt, yırtmaç detayda ne kullanabiliriz peki?
O buranın ayakkabısı değil. Ee, dümdüz bir bot kullanman lazım.
Sizden öğrenmek istiyorum. Dümdüz bot.
Stiletto bile değil. Ay tamam, çok konuştum.
Tamam.
Söyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, ceketin ve pantolonun benim için çok güzel. Ee, hatta o ceketi bilmiyorum, ben kendimce hiç o içini görmeyip onu takım halinde de görmek isterim. Hani hiç ceket atmayıp giyip gayet bir takım halinde.
Evet.
Bir giysene bu arada.
Evet, bir giyip önünü kapatıp...
Giyebiliyor musun?
Giyemiyorum mikrofondan dolayı.
Ha, giyemiyorsun. Tamam. Okey.
Mikrofondan dolayı giyemiyorum. Ancak kamufle ettik.
Ee, ben daha önce söyledim bunu. Ee, o üstüne o kadar aksesuar ve inci.
Evet. Hmm.
İnci de ben yani bilmiyorum.
Ya kafamda pearl konseptli bir fotoğraf çekimi vardı. O yüzden kullandım. Hani günlük bir şey değil.
Neyse, ona hiç takılmayacağım.
Tamam.
Ceketin ve pantolonun çok güzel. Ayakkabılarında herkes hemfikir ki <laughs> e, ayakkabıların kötü, beyazı da olmaz.
Ayakkabılar <laughs> onu kestik.
Dediği gibi Hakan'ın dediğini dinlese, yani dinlersen çok daha iyi bir şekil olabilirdi.
Tamam.
E, bebeğini de giydirip gelmişsin, emek vermişsin, uyumamışsın.
Evet.
E, güzel gözüküyorsun.
Ojelerimi de değiştirdim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Puanlara mı geçiyoruz?
Evet.
Hadi.
Benim sana puanım. İlk gördüğüm kızla bugünkü arasındaki fark seni biraz daha motive etmesi için güzel bir gidişat bu.
Ben de yazıyorum.
Altı.
Ben aynı şey verdim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ah, teşekkür ederim.
İlk defa birbirinize de bakmadan.
O görüntüyü hafızalarınızdan sileceğim. <laughs> Gerçekten sileceğim.
Ama gerçekten bir ilerleme var yani.
Teşekkür ederim.
Hani
Var.
Ben o değildim zaten.
bunu bu gözle
Ben o
Ay hadi
görünmeyecek gibi değil.
yüzden ağladım.
oradan be. Gayet oydun.
Karşınızda o yüzden ağladım. Birisi yönlendirmişti.
Buraya, burada ağlayandan bir puan keseceğim, haberiniz olsun.
<laughs> Tamam. Ben asla.
Hadi.
Peki Prenses on iki puanla güzel bir açılış yaptın takımın adına.
Çantamı sorabilir miyim?
Ne yapacaksın?
Hakan Bey.
Aa bir dakika, sana sesleniyor.
Kızmazsanız bir şey sorabilir miyim?
Söyle.
Çantamı sorabilir miyim?
Aa,
Aa, neden hatırlatmadınız bana?
ay ben de unuttum.
Ya.
O kadar haksız. Çok özür diliyorum.
Yok hayır.
Yarın.
Estağfurullah. <laughs> Teşekkür ederim.
Yarın hatırlatmazsanız burada yangın çıkarırım.
Yarın ben de peruk takmak. Prenses Aslı.
Mango bajito. Y yo haciéndome loco. Se me pega despacito. Me despierta poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa cara de Tokio, hoy no voy pa' Japón.
A hacer un clic, vamos a perder.
Evet, hazırım, yerimi aldım.
Bugün bir enerji saçıyorsun.
Enerji.
E, yaptığın kombinden herhalde çok mutlusun, kendini iyi hissediyorsun.
Ben çünkü buyum.
Öyle bir vibe aldım.
Dışarıda buyum. Beni gördüğünüz zaman hep kafamda böyle kocaman şeyler, renkli, enerjik. Ee, dün şık bir konseptimiz vardı. Onun ağırlığını taşımak istedim. Ama ben buyum. Enerji.
Peki bu enerjiyle hemen takım arkadaşlarının yorumunu merak ediyorum. Siz bu enerjiyi alabiliyor musunuz?
Muhteşem görünüyor.
prensesten? Döndüm hemen, rakipler de muhteşem buluyor mu? Funda.
Aslı çok güzel olmuşsun bu bir. Rengin bana göre kesinlikle turuncu ve öyle neon renkler. Sadece pantolonun paçalarını bir tık daha o ayakkabının üstünde ben uzun görmek isterdim. Onlar birazcık beni rahatsız etti. Ama bütün olarak turuncu gerçekten senin rengin ve senin tarzın bence bu. Diğerleri değil.
Sisi?
Bana çok kızıyorsun ama ben seni çok beğendim yani.
Aa.
Tamam, herkes beğenmiş. Beğenmeyen var mı? Birine bir şey söyleyecek olan var mı? Herhangi bir şekilde farklı bir yorum katacak olan var mı?
Ben beğenmemiştim zaten.
Aynen, belden aşağısını ben beğenmedim. Üstü mükemmel gözüküyor. Renkler de çok güzel.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sadece aşağıda minik detaylar var. Zaten jüri üyemiz de söyler bunları.
Bakalım jüri üyeleri aynı fikirde mi? Alalım seni hemen jürinin karşısına prenses.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Enerjim geldi çok. Kızlar enerji uyumayın.
Bak kes kafanı. Ben senin kafanı kes. İki şık var seninle ilgili. Ya kafanı kesip buraya koymak istiyorum. Ya da buraya bir koltuk alalım. Sen burada otur, karşıda oturma. Çünkü şu enerjin çok güzel gerçekten. Seni böyle bir sevdim ben.
Ben de Ben
Hani sen arkadaşımız ol ama yani. Senden stil zor çıkar.
Aa, onu beklemiyordum işte.
<laughs> Şimdi sana bir şey istiyorum. Bizim arkadaşlarımız, ben bir marka söyleyeceğim. Jean alacaksın oradan.
Tamam.
İspanyol paça. Biz ödeyeceğiz parasını.
Tamam. Tamam.
Giyebildiğin kadar yüksek platformla hiç ama ayakkabıyı görmeyeceğiz. Paça tamamen ye- yere değiyor olacak.
Tamam.
İspanyol paça pantolonla geleceksin buraya. Şimdi senin proporsiyonunda bir kadın bunu giyip gelemez. Senin proporsiyonunda bir kadın o bluz göbeğini açamaz. Senin öyle bir, öyle, öyle bir şans yok. Onu açmak istiyorsan dur diyeceksin.
Yok, İstemiyorum.
Ee, açmak, istemiyorsun.
açmak istemiyorum. Açılıyor Hakan Bey, kusura bakmayın.
Aşkım, Göz sütyen gibi bluz giymişsin. Açılır tabii, manyak mısın sen?
Hakan Bey, en büyük beden bu ya. Çok zorlanıyorum. Kızlar çok şanslı bence. Yemin ederim dörde kadar Taksim'de alışveriş yaptım. Ben Kumburgaz'a gittim Taksim'de. Hiç uyumadan geldim buraya. Ama bulamıyorum. Siz bana
Belli ki çocuk, belli ki çocuk mağazalarından alıyorsun, almaya çalışıyorsun.
Large vallahi.
Aşkım illa o kadar kısa olmayan bluz yok mu?
Hmm.
Tabii ki var.
Saçma saçma konuşma. Sen kırk bedensin. Kaç bedensin sen?
kırk iki, kırk dört, kırk dört oldu.
kırk ikisin. kırk ikisin sen. Ha, içindeki gibi sana ait olmayan bir yerden alırsan kırk sekizde alırsın.
Hmm.
Sen normal şartlarda, normal standartlarda kırk iki bedene çok rahat girersin. kırk ikisin sen. O şeyin bedenine benzemez o otuz altı olduğunu iddia ettin, kırk çıktı ya baseni.
Bazı hazır giyimlerde zorlanıyorum kırk ikiye.
Vallahi otuz altı etiketini gördüm.
Hakan Bey, söyleyebilir miyim problemimi size? Buraya kadar kırk ikiye çok rahat giriyorum ama galiba göğüslerimi kestireceğim. <laughs> Yani kapanmıyor asla üstten. kırk iki o başka bir şey.
Göğsümü kestireceğim diye de ilk defa duyuyorum.
Bilmiyorum.
<laughs>
Birinize bağışlayabilir isterseniz.
Peki buna zor, buna dur desen, hiçbir şey yemiyorsundur eminim sen.
Gerçekten. Yok, benim yemekle hiç aram yok.
Eminim su içsen yarıyordur.
Ama sorabilirsiniz, benim yemekle hiç aram yok. Gerçekten yok.
Aşkım yanlış besleniyorsun ki bu haldesin. Bu kadınlar niye bu halde? Neyse sana ne diyeyim, neyin şık ki senin?
Tamam. Ya.
Sen şuraya otur, sen kendine bak. Neyin şık?
Öyle mi?
Neyin şık?
Ben,
Bana söylesene şu çok şık de.
ben yaz konseptine uygun bulmuştum ama tabii.
Yani okey.
Siz bende ne görmek isterdiniz? Çiçekli elbise falan mı giymeliydim?
Ay sakın ha. Bu mu yani, soruya soruyla cevap verilmez.
Vücudum orada çok zorlanıyorum. Yok estağfurullah tabii ki.
Kendi bedenine göre bir elbise falan olabilir. Çiçekli değil de yani.
Ayağa kalksana bir.
İşte dar giysem olabilir. Hı hı.
Mesela kendi bedenine göre bir elbise.
İşte çok zor.
Funda da senden e, çok da zayıf değil açıkçası.
Oh, o kadar değil.
Ee, ben de o kadar değilim ama bu da otuz altı ya da otuz sekiz.
Ya.
Vallahi baktırırım ya.
<laughs> Yine otuz altıyı gösteriyor
Getirin
Ben orada
bana.
mezurayı.
Mesela yüzdü değil mi?
yüz bir, Gizem yüz.
<laughs> Ah gene.
Bebeğini görmedik.
Geleyim mi?
Gelme.
Bebeğim mavi. <laughs> Gösteriyorum.
Ee, vallahi bebeğin daha şık senden.
Ama böyle oturabilir miyim?
Gene mi? O zaman demek ki gene buraya gelecek.
Üzüldüm. Üzüldüm. Buyurun.
Oy.
Bebeğin daha şık senden. Jenny yaşadın.
Bak ne güzel deniz kızı gibi giyinmiş gelmiş. Bak.
Keşke girebilsem ben de alabilsem ama.
Deniz anası da burada. <laughs> Okyanus gibiyiz.
Ben mi konuşuyorum?
Buyurun Aslıhan Hanımcığım.
Ee, hoş geldin.
Hoş bulduk aslanım.
Giydiğin kıyafetlerde kendini bir kere bir insanın hani şık tamam gözükeceksin ama bu kadar rahatsız olmana gerek var mı yani? Bu kadar rahatsız hissetmeni kendine.
Anca girebiliyorum.
Yani sen de bir günlerdir bunu yani rahat değilsin gibi. Mesela şu an o bluzda rahat değilsin, cekette değilsin, kotta değilsin. Yani bir tek ayakkabın rahat herhalde, o da kötü.
Hı hı.
Bandanan güzel, suratın güzel, saçın güzel.
Teşekkür ederim.
Başka hiçbir şey yok.
Hı.
Yani cin giydin, yaza girdin hemen cin ceketi, cin giy...
O zaman
Ya bu böyle bir şey yok ki.
göbeği açtın, yaz oldu. O kadar kolay.
Yok giremedim yazdıklarıma.
Kötü, kötü,
Max'ta bunu bulabildim o
Aa.
kötü, kötü, kötü.
yüzden. <laughs> Bahanem bu.
O zaman sana puanım.
Of.
Dolar. Teşekkür ederim.
Evet, üçer puan, altı puanla birlikte arkadaşların, rakiplerin seni çok beğendiler ama jüriden aynı beğeniyle maalesef yerine geçemiyorsun. altı puanla seni yerine alalım prenses.
Teşekkür ederim.
Sen yine de enerjini kaybetme.
Tamam. Tamam, enerji kalmadı.
Efendim ayın takımı iki yarışmacı gördük. Elif'ciğim seni henüz göremedik.
No nos quedemos con las ganas, bebé. Entonces vamos a repetirlo otra vez. No nos quedemos con las ganas, bebé.
Mami, vamos a repetir porque las cosas buenas se repiten. No, no, no hay espacio para estar triste. Me llamaste y me dijiste, se me hace agua la boca, eres irresistible. Tus amigas se ven bien, pero tú eres otro level. Completa de cualquier shorty, contigo no se puede. Good beauty, baby girl.
Çabuk çabuk tek kelime istiyorum.
Ee, çantasını sadece sevmedim.
Söyle. Evet.
Kuşkosu çok tatlı.
You don't like dollar?
Nesi çok tatlı?
Kuşkusu hocam.
Kuş
Kuşkosu, bebe, bebeği çok tatlı.
Nur, Nuruşko, Nuruşko.
Bebek tatlı zaten.
Fundacığım dolar sevmez misin?
Doları severim de o kadar büyük bir doları sevmiyorum.
Dolar sevmiyorum.
Sen kızım.
Şimdi ben de tüllü tüllüyüm ya. Çok da yorum yapmak istemiyorum.
Ha.
Bir şey değil.
Strateji uyguluyor.
Evet.
Evet.
Ben Aslı'nın yani e, böyle olduğunu düşünüyorum. Aslı bu yani.
O şirin, şirin yakışıyor.
Prenses. Evet yani.
Gel. Hakan Bey diyor ki benim ona çok güzel sözlerim var. Şimdi onu dinlesin diyor.
Tamam.
Ve Hakan Akkaya konuşuyor efendim.
Evet, modanın prensi.
Kralı oldu artık.
Kralı.
Yaşı büyüdü çünkü.
Aa, sen Şirin Baba bana bak. Allah kahretsin seni.
Beni seviyorsunuz.
Aşkım seviyorum da yani bu, bu ne ya?
Beğendiniz.
Bir de o ayağına gitmiş.
Kızlar üzülmesin diye değil mi?
Kız hamamda mısın? O terlik nedir ayağında ya?
İşte.
Banu Alkan gibisin.
İşte. Nere mi nere?
Tanışıyor musun Banu Hanım'la?
Yani tanışmak isterim.
O senden istemez, gençleri sevmiyor.
Sevmiyor musun?
Güzelleri, ondan güzelleri sevmiyor.
Ha.
Türkiye'nin en güzel kadınlarından biriydi.
Ay öyle demeyin, linçlenirim.
Ne yaparsın?
Linçlenirim.
Ne yaparsın?
Banu Alkan beni storiesine atarsa sonra linçlenirim.
Linçlenir. Linçlenirim.
Linçlenirmiş.
Evet.
İnşallah seni böyle görenler linçler de belki biraz aklın başına gelir.
Ciddi.
Ne diyeyim ki sana?
Kızlar üzülmesin diye böyle söylüyorsunuz değil mi?
Hangi kızlar?
İşte beğendiniz de kırılmasınlar diye.
Bana ne canım, babamın babamın kızları mı onlar? Bana ne? Ben gördüğüm şeyin şokundayım.
Hı. İşte beğendiniz biliyorum.
Çok bayıldım. İlk koleksiyonumu bunun üzerine kuracağım.
Bakın ne yaptım.
Sağ ol. Mersi.
Ya bundan sonra o yarışsın Allah aşkına.
Neden? Çantamı beğenmediniz mi? Gözleriniz kanadı.
Dilim tutuldu.
Çok kötü.
Fenalaştınız.
Ve seni uyardık.
Ama prensesim, doğum günümde böyle olurdum. Başka ne olacağım? Funda gibi mi olacağım?
Bitti mi yorumun Hakan?
Bitmedi.
Var mı yorumun?
Hemen son yorumumu söylüyorum.
Yok benim, var mı?
Son kısacık söylüyorum.
Hayır ben
Bak kızım, sen büyük bedensin.
Tamam.
Büyük beden olduğun için böyle büyük kıyafetler giymemelisin. Bedenini daha büyütüyor. Söyleyeceğim o kadar.
Hocam.
Çantana, ayak terliklerine, hamam terlikleri dedi galiba. <laughs> Onlara laf söylemiyorum.
Hocam ama prensesler kabarık elbise giyerler.
Giyer de be...
De prensesler senin gibi obez olmuyor hayatım. Azıcık o zaman zayıfla.
Kız uzun olsaydı keşke. Düz ve uzun inseydi be çocuğum.
Bu bir şey soracağım. Kül kedisinin üvey ablaları vardı ya.
Vardır ha.
Sen, sen, sen üvey ablalarını yutmuş kül kedisisin.
Ay gibi üç tane ben <laughs> değil mi?
Sen yutmuşsun iki üvey ablanı.
Tamam.
Al sana puanım. Dört.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aslıhan.
yani bugün gerçekten hani doğum günü konseptimde konseptinde prenses olmak istiyorum dediğin için.
Evet. Ya ben hep prensesim.
Ee, yani Sisi'den de çok iyi misin, kötü müsün onu da bilemiyorum ya. Yani.
Korkma. Teşekkür ederim. Gidiyoruz.
Git tabii ki git.
Tamam.